Abi nerede?
Neden vurulduğuna, neden öldüğüne dair incelemeler yapıyorlar.
Muhtemelen zehirlenmiş, atılmış, bu da yer gömülmüş.
Zehirlenip oraya atılmış olan.
Zehirlenmiş olma ihtimali var çünkü birden fazla canlı var. Köpek ve tilki bir arada. Buraya atılmışlar belli, kendi imkanlarıyla gelmemişler.
Tilki de bunları yemeye gelmiş belli.
Birkaç tane var ve çoğu 24 saatin üzerinde.
O da ölmüş.
Artık sadece kemikleri kalmış. Şu yukarıda en son bırakılanlar son 24 saat 48 saat arasında gibi görünüyor. Ve üzerindeki oluşan kurtlarla görülüyor ki 24-48 saat arasında gibi ölüm.
Bunun öncesinde iki tane daha var.
Üzeri kapatılacak mı bunların?
Tabii şimdi kepçemizi çağırdık.
Gerisi yarısı. Öncelikle bunu gömeceğiz hastalık riskine karşı.
Bunları hastalık riskine karşı gömeceğiz.
Herhangi siyanotik, o da zehirlenme belirtisidir. Kurşun diye düşündük ama vurulmamışlar. Tilki sanki bunlardan kopardığı parça neticesinde zehirlenmiş gibi duruyor.
Evet. Sanki et atılmış, tilki de onu yemiş ölmüş gibi.
O biraz daha yeni bir vaka.